Salam dostlar, ben Famil. Bugün sizlerle Brawl Talk'ın yeni canlı yayınına keçirik. Brawl Talk tez keçək çünki biraz çok uzun canlı yayındır. Bir Brawl Talk Voodoo dükkanı sahibi Juju.
A voodoo shop owner, Shay, a
Birinci sahip bir kıyafet yığını Shade.
sentient pile of clothes, angels fight demons in a
Meleklerin şeytanlara karşı savaştığı yeni bir etkinlik.
new event, new toon skins,
Yeni animasyon kostümleri ve kupa sisteminde büyük bir düzenleme.
trophy reward.
Büyük düzenleme. Brawl Talk.
Angels vs. Demons is the next event coming to Brawl Stars as ancient evil is
Melekler ve şeytanlara karşı Brawl Stars'a gelecek bir sonraki etkinlik. Star Park'a kadim bir kötülük çöküyor.
unleashed upon Star Park. Get ready for new demonic
Yeni şeytan ve melek yeteneklerini oyun modlarına, destansı ve yeni kostümleri daha fazla.
and angelic abilities, new game modes, and more.
The battle for Brawl
Brawl Stars savaşı başladı. Melek misiniz yoksa şeytan?
Stars has begun. Are you an angel or a demon?
You'll find out when you open Brawl Stars.
Öğrenmek için Brawl Stars'ı açın.
Today, you will
Her gün yazı rakibi atabileceğiniz özel bir star hediyesi sizi karşılayacak.
greeted by a special star drop that you will flip like a coin. Yeah, like
Demir para gibi aynen.
Depending on what side it lands on, you will become an angel or a demon for the day.
Yazı turan sonucuna göre o gün boyunca melek ve şeytan olacaksınız.
The star drop will then always give you rewards that are unique to your side.
Ardından star hediyesinden tarafınıza ödülünüzü alabileceksiniz.
Don't worry, on some days you will be
Bazı günler tarafınızı özgür iradenizle seçebilecek.
granted free will to choose your team, so you can experience
Böylece hem melek hem de şeytan olmayı deneyimleyebileceksiniz.
being both angels and demons. Angels and demons will have different star drops to unlock for their daily rewards.
Melek ve şeytanların günlük ödüllerinde farklı star hediyeleri olacak.
Unlock ancient abilities
Kader kitabına kadim yetenekler açıp
from the Codex of Doom to boost your brawlers.
savaşlarınızı güçlendirebileceksiniz.
Opening Angelic or
Bu yetenekleri melek veya şeytan star hediyelerinden bulabileceksiniz.
demonic star drops is how to get the abilities for your You can then choose one of
Codex of Doom.
Bunlardan birini seçerek savaşlarınızı kutsayabilecek veya lanetleyebileceksiniz.
these abilities to bless or curse your brawlers.
Think of them like a
Yıldız gücü gibi düşünebilirsiniz ama tüm savaşlarınız için kullanılabilirler.
like 100% cooler.
Ve 100% daha havalılardır.
Also, Codex of Doom.
Kader kitabını unutmayalım.
The more spirits you summon, you summon the same amount of spirits as ammunition you have.
Kupalarınızı istediğiniz kadar ruh çağırabilirsiniz.
But there's a max number you can summon.
Çağırabileceğiniz ruh sayısı sınırsızdır.
Spirits will grow stronger with each battle.
Her savaşa güçlenir.
The first thing to destroy the other side's turret or the thing that do the most damage wins.
Trio Showdown. It's like, okay, so this isn't a new game mode, but it was so fun
Üçlü savaşma şeye benziyor. Bu yeni oyun modu değil ama çok eğlenceli olduğu için geri getirdik.
it back. It was the most played game mode in the SpongeBob.
Sünger Bob sezonunda en çok oynanan oyun modu olmuş.
Yeah, and you can also use your
Yeni yeteneklerinizi bu modda kullanabilirsiniz.
or demon abilities in it.
In fact, whenever you see this
Bu simgeyi gördüğünüz her modda
icon, you can use your angel
melek ve şeytan yeteneklerinizi kullanabilirsiniz.
or demon abilities in that game mode.
Contest will
Sezon boyunca her 3 günde bir yarışma yapılacak.
also be happening every 3 days throughout The season. Players can compete in certain
Oyuncular belirli oyun modlarda da yarışıp lider tablosunu tırmanabilir.
game modes to top the leaderboard and show the world
Kimin en iyi melek veya şeytan olduğunu herkese gösterebilir.
the best angel or demon.
The top players will
En iyi oyuncular ekstra melek ve şeytan star hediyelerini ödüllendirilecek.
be rewarded with extra angelic or demonic star drops.
You only have a limited
Tıpkı Mega Kumbara'daki gibi yarışma başına sınırlı biletiniz olacak.
amount of tickets per contest, like the Mega Pig, so you've got to be We have a bunch of otherworldly skins.
Yani iyi olmalısınız. Ama ayrıca garipten gelen bir takım kostümlerimiz de var.
Opinion, these are some of the best we've
Bana göre bunlar şimdiye kadarki en iyi kostümlerimizden bazıları.
made so far.
Angel Larry and Lori,
Melek Larry ile Lowry
the Brawl Pass skin, and are joined by two Brawl
ve Brawl Pass Plus'ta iki renk seçeneği var.
Plus chromas, Radiant Larry and Lori, and Dark Angel Larry and Lori.
Radiant Dark Angel.
We have two hypercharge skins this season, both with
Bir sezon iki renk seçeneğiyle gelen iki hiperşarj kostümümüz var.
two color variations, which you can only earn from the
Bunlar yalnızca melek ve şeytan hediyelerinden çıkabilir.
angelic and the demonic star drops.
Demon Mortis,
Şeytan Mortis ve Şeytani Mortis.
Devilish Mortis,
Ve parlak Mortis.
Dark Angel Edgar, Lightbearer Edgar, and the edgiest skin of them all, Nightbringer Edgar.
Kara Melek.
He definitely is a screamo.
Oldu.
We have six new Angels vs Demons.
Kenny Emo sizi dinliyor. Tarafınızı temsil edebileceğiniz 6 yeni kostümümüz var.
If you're feeling demonic, like
Benim gibi şeytansanız, Şeytan Otis, Şeytan Willow ve Şeytan Ev size göre.
And if you're feeling we have Angel
Benim gibi melekseniz, Melek Max, Melek Lily ve Melek Jean tam size göre. Kostümleri kaçırdığınızı düşünüyorsunuz, muhtemelen kaçırmışsınızdır. Colt ve Colette için renk yenilemelerimiz Işık Meleği Colt ve İblis Colette.
Two recolors for Colt and Colette, Light Angel Colt and Impy Colette.
The Angels vs Demons
Melekli Şeytanlara karşı sezonu 7 Kasım 5 Aralık tarihinde olacak.
New Brawler.
Nefs Savaşı, yeni savaşçı Juju. Kötü Juju da var ama burada değil. Bu sadece iyi Juju.
Juju, but not here. It's good Juju only.
Juju is the owner
Juju tuhaf şeyler dükkanının sahibi ve ürkütücü bir voodoo büyücüsü.
of the Oddity Shop and is a creepy voodoo child.
She is a mythic artillery.
Bu alan etkili gizemli savaşçı her biri bu alan etkili gizemli savaşçı her biri özel element gücüne sahip.
Pets, each with special elemental
Çeşitli dostlar üretiyor.
Juju cycles through three attack
Dönüşümlü olarak her biri farklı etkiye sahip. Çimen menzili artırır, toprak verilen hasarları artırır, su düşmanları yavaşlatır.
Three different attacks,
Bu üç farklı saldırı sayesinde her türlü durumla baş edebilen çok yönlü bir savaşçı.
versatile brawler, able to handle
Friends on the other
Doğaüstü arkadaşları var. Özellikle Gris Gris'i çok sever. Süperiyle onları çağırır ve bu bek rakipleri kurtarır. Kötü bir voodoo bebeği.
Oh, and Can walk on water.
Onu unutulmadan Juju bir dakika.
Can control.
A bit mean, but he is a weird voodoo doll.
Oh, and
Unutmadan Juju suda yürüyebilir.
Juju can walk on water. She can control the elements after all.
Ne de olsa elementleri kontrol edebilir.
Juju will be releasing on October 30th, which is
Juju 30 Ekim'de geliyor. Ülkücüler Kraliçesi için uygun bir tarih.
almost a fitting date for the Queen of Creepy.
Brawl Talk.
We are reworking
Kupa sıfırlaması düzenleyerek daha heyecanlı ve kolay hale getiriyoruz.
the trophy reset to be more exciting and simple for all players, rather than annoying and confusing.
Artık sinir bozucu ve karmaşık olacak.
Got it. Here go for
Hadi canım sen de.
Mysterious trophy
Esrarengiz kupa sıfırlaması.
reset.
Trophy reset now
Kupa sıfırlaması artık sezon sıfırlamasında gerçekleşecek.
happens at season reset. All brawlers are now
Tüm savaşlar 1000 kupayla sınırlı.
any trophies that you earn
Bunun üzerinde kazandığınız kupalar kademenizi yükselten sezon kupaları olur.
above that are season trophies that will progress your tier.
So why does this matter?
Bu neden önemli? Sorduğun için sağ ol Drew.
Thanks for asking, Drew. Introducing
Kupa kutuları geliyor. Ne yaratıcı bir isim.
the Trophy Box. Wow, what an original name.
The trophy
Siz sezon kupası kazandıkça kupa kutusu yükselecek.
box will upgrade as you earn more season trophies.
At the end of the season,
Ve sezon sonunda kupa kaybedip mücevher almak yerine
instead of losing trophies and getting bling,
You now only lose your
artık sadece sezon kupası kaybedecek ve kupa kutunuzu alacaksınız.
season trophies and get to open your trophy box.
Yay. This is a nice change.
Güzel bir değişiklik ve her kupa kutusunda
Each trophy box contains a guaranteed skin or
garantili bir kostüm ve diğer ödüller olacak. İşin iç yüzü şöyle.
Here's the lowdown.
the higher the level the
Sezon kupası toplayıp kupa kutunuzu ne kadar yükseltirseniz
trophy box is, so the more season trophies you have, the better and bigger the rewards will be.
ödüller de o kadar iyi olacak.
Your highest season tier
Ayrıca en yüksek sezon kademeniz liderlik tablolarında gösterilecek.
will also be displayed on the leaderboards. So your best season
En iyi sezonunuz unutulmayacak.
will not be forgotten. And if you are in the top
İlk 1000 arasındaysanız bir rozet kazanacaksınız.
1,000, you get a badge.
This change should make playing high
Bu kupa kaybını dengelediğimiz için yüksek kupalı savaşlarda oynamak
trophy brawlers more rewarding, less punishing,
daha fazla ödül ve daha az ceza sağlayacak.
because we are also balancing trophy loss, and this should also
Bu sayede eşleşme süreleri de kısalacak.
improve matchmaking times.
Man, this is way.
Harika. Peki Drift ne zaman yenilenecek?
When will I get through reward?
Başladım.
Already on update day, and the first
Ve ilk kupa sezonu Melekler Şeytanlara Karşı sezonuyla başlayacak.
trophy season will start with the Angels vs Demons season.
Brawl Talk.
New brawler,
Yeni savaşçı Shade.
Shade.
Do you ever get freaked out
Hiç kıyafet yığınını insan sanıp korktunuz mu?
by the pile of clothes in your room that looks like a person?
Well, Shade is here to freak you out.
Shade ödünüzü patlatmaya geldi. Şaka şaka.
Just kidding. It's a sweet pile of clothes.
Özüntü tatlı bir yığın.
It's the
Hayalet İstasyonu üçlüsünü tamamlıyor.
final member
Gus'ın da arkadaşı
and Guz's buddy.
Shade is an epic assassin
Destansı suikastçı Shade, bilinç kazanmış bir yığın kıyafet.
and a pile of clothes who mysteriously became sentient. Hey, don't ask me how. I just
Nasıl diye sormayın, ben de bilmiyorum.
work here.
Shade flows across the map,
Shade haritada süzülür, sularda yürür. Sulardan yürür.
across water, and this is a really cool
Ve süperiyle duvardan bile geçebilir.
part. With its super, it can even move through walls.
It's gonna spook
Her neredeyseniz sizi korkutmaya hazır.
you wherever you are.
Its basic attack deals damage
Öne doğru koni şeklindeki temel saldırısında ortaya daha çok hasar verir.
in the cone shape in front of it. It deals more damage if you hit enemies right in the center, and
This is a really cool
Ve havalı kısma gelelim.
part.
Its attack actually
Saldırısı duvardan geçebilir. Destansı olmağına rağmen saldırısı duvardan geçir.
goes through walls.
Shade is
Shade 29 Kasım'da Brawl Stars'a sızılacak.
floating into Brawl Stars on November 29th.
Yeni hiperşarjlar. Penny'e bence ilk Penny'nin hiperşarjını görmüştüm bir daha videoda. Penny'e 100% hiperşarj gelip.
Hyper
8-bit's turret now has
8 bütün yeri videoda 8 biti de göstermişti. 8 bitin tareti artık yakındaki düşmanları otomatik vuruyor.
laser that automatically shoots.
Oha!
This is super now stun
O süperi susturduğu gibi sersemletiyor da.
as well as silent.
Bu biraz güçsüzdü. Ruffs'un süperi daha fazla hasar veriyor. Güçlendirmesi hiper şarjları da etkiliyor.
More damage and effect, and this power-up will now also charge your hypercharge.
Darryl will also
Daryl süperiyle hareket ederken de etrafına mermi yağdırır.
spray bullets around him while traveling using his super.
Penny's cannon now
Penny dedim, Penny'nin dediğim, dostlar Penny'nin dediğim, dedim de orada Penny'nin hiperşarjı görmüştük. Başladım.
instead of one.
Stu can use his
Stu süperini hiperşarj süresince kullanabiliyor.
super infinitely for the duration of the
We return to Star
Aralık sezonunda animasyon ihlali
Studios for with this new card
kostümlerle Star Animation Studios'una dönüyoruz.
Inspired skin.
Bizarre Maisie is the
Tuhaf Macy sezon Brawl Pass kostümü.
Brawl Pass skin of the season, and her chromas
Renk seçenekleri İlahi Macy ve Platin Macy'de.
Requiem Maisie and Platinum Maisie are available through
Brawl Pass Plus'tan alınabilecek.
Plus.
Cup. I mean,
Kağıt yani Kabalu.
Rude Lou.
Paper Cordelius.
Kağıt Cordelius, Oyun konsolu eş, Şekerleme Rosa.
Skin makes me hungry for donut.
Bu kostüm görünce canım tatlı çekiyor.
Skin it to win.
Harika kostüm harika. Birkaç kostümümüz daha var. Hazır mısınız?
Rusty Otis.
Paslı Otis, Hostes Lola.
High Flyer Lola. Sous Chef
Yardımcı Şef Garofs, Sinema tutkusu Shade, Şanssız Cücü ve saf altın ve saf gümüş Kenji ve Moe.
Ruffs. Silver, Kenji and Mo. We're giving away a bunch
Melek Max kostümünü hediye edeceğiz.
of Angel Max skin. You can find out how to participate
Katılım koşulları için sosyal medyaya Angel #AngelMax Give Away etiketini aratabilirsiniz.
Angel Max giveaway on social media. Is that right? Angel Max.
Değil mi? Melek Max çekiliş. Ücretsiz profil simgesi.
Icon.
From November 1st
1-3 Kasım'da Brawl Stars Dünya finallerini düzenliyoruz.
Brawl Stars World Finals, and if you watch it live on event
Event Brawl Stars com adresinden canlı izleyerek ücretsiz bir hiper şarj alabilirsiniz.
you can get a free
Kanalınıza bakın. Buradan kanalın etiketini dəfəlik. Heh. Buradan kanalı qoyun. Dostlar, burada da belə göstərdiyi Brawl Stars'a yeni şey Mələk vs Şeytanlar gəlir. Deyəsən 7 Kasım'da daha girib gələn videoda da onu zaten onu göstereceğim. Çünkü gələn video gələn həftənin 7-ci günü olacaq və yəni necə deyim, gələn həftənin 7-ci gününə qədər məncə gələr 7 Kasım. Məncə ora qədərdir. Gəlməsə də zaten deyəcəm də. Neyse dostlar, da videomuzu bitirək. Sağ olun.